Sevgili izleyiciler, dönem kıyafetlerinde zorlanması muhtemel ter taze yarışmacılarımızdan biri daha geliyor. İşte benim stilimin latif fenomeni hafta içerisinde sahnelere de bir göz kırpmadı değil hani. Tabii ki zamanın ötesindeki performansına henüz hazır değilmişiz, o ayrı. Efendim, kendine olan aşkı, küçük dağları ben yarattım edası zaman zaman sinirlerin zıplamasına sebebiyet verirken o saçlarını savurarak bu gece oyun parkına eğlenmek için yetmişleri tercih etmiş. Bakalım yapabilmiş mi? Bahar Candan podyumda.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right outside, yeah. Sugar me, how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. I baby, baby, there's nothing that I wouldn't do. Stop the way I'm acting. Sugar me, how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, was I supposed to know? I should I must confess, my loneliness is killing me now.
Ay aman Allah'ım, kim gelmiş?
Çok heyecanlandım. <laughs> Evet, çok fazla.
Heyecanlandın mı?
Umarım güzel olmuştur.
Umarım. Gerçekten Britney Spears'ın cool olduğu zamanlardayız o derece.
Hı hı.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Güzel. Ee, ben yetmişler dedim ama yanlış bir şey mi söyledim?
Hala çok seviyorum. Hayır, aslında yetmişler şöyle.
Ha.
Ben yetmişli yıllarda bir öğrenciyim.
Evet.
Sonra böyle derste hayal kuruyorum.
Hmm.
yirmi sene sonrasına gidiyorum. Britney Spears oluyorum. Şarkılarım oluyor.
Daha Britney Spears ortada yokken sen bunu hayal ediyorsun ve hep zamanın ötesinde olmak zorunda mısın Bahar?
Evet, öyle olmayı seçiyorum.
Öyle olmayı seçiyorsun.
Hı hı.
Bu bir tercih.
Hı hı.
Ama bu bir hayal gücü de gerektirir. Sende çok fazla var.
Teşekkür ederim, iyi ki var.
İyi ki var.
<laughs>
Güzel. Peki gel bakalım. Soralım. Evet, yetmişlerde e, doksanları hayal eden bir genç kızımız var. Olmuş mu, olmamış mı? Dilara pek bir kötü baktın, <laughs> merak ettim ne düşünüyorsun? Mıh diye şöyle gözleriyle gömercesine.
Bence biraz kıskandı.
Yaptığı şeyin dönemlerle hiçbir alakasının olmadığını düşünüyorum.
Hmm.
Yani bir dönemi yansıtmadığını, özellikle yetmişleri yansıtmadığını düşünüyorum. Şu an yaptığı şey benim gözümde bir ikonu canlandırmış, bir Britney Spears falan olmuş. Ee, ama konsept bambaşka bir şey, yaptığı şey bambaşka bir şey. Evet, şovu çok eğlenceli ve güzeldi ama amaç dışındaydı, bu kadar.
Hmm. Bir şey söylemek ister misin Bahar'cığım? Kıskandı dedin ama.
Evet, ben biraz kıskandığını düşündüm.
Hmm.
Kıyafetlerim yetmişler, müziğim ve dansım doksanlar.
Ya şöyle bir cevap vermek istiyorum. Bu üzerine giydiklerini doksanlarda da giydik, iki binlerde de giydik. Benim okul formam da bunun benzeriydi. Ben iki binlerde okuyordum. Aynısının neredeyse birebirini okul formam olarak kullanıyordum. Yani yetmişlere has bir durum değil. Onun için yanlış buldum. Konsepte uygun bulmadım.
Sen doğduğun gün Britney Spears star mı olmuş?
Aha. <laughs>
Evet, Selay.
Ben Bahar'ın bize kötü bir kamera şakası yaptığını düşünüyorum. Yani çok şaşırdım açıkçası. Ee, zaten Dilara da aynısını söyledi. Britney Spears'ın çıkışı doksan sekiz senesi. Evet, yetmişlere biraz kıyafetin benziyor ama daha yüksek topuklar. Siyah oje zaten yok. Ya benim bildiğim kadarıyla. Ayrıca bence eteğin çok fazla kısa. Ee, şovunu çok alakasız buldum. Yani ikon mu yaptın, dönem mi canlandırmaya çalıştın? Gerçekten anlam veremiyorum ve senin çok basite kaçtığını düşünüyorum. Ee, burada insanlar gerçekten kostümcüler de orada burada e, günlerce canları çıkıyor, uğraşıyorlar. Sen eteğini giyip üzerine bir gömlek giyip gelmişsin. Bu işi ciddiye aldığını düşünmüyorum. Bu yarışmayı da ciddiye aldığını düşünmüyorum. Sen buraya oyun oynamaya gelmişsin.
Bence bu yarışmanın ciddiyeti, eğlencesi, ben de eğlendiğimi ve eğlendirdiğimi düşünüyorum.
Burada bir iş yapılıyor. Sonuçta e, bir emek veriliyor.
Burada moda tasarımı öğrencilerine dönemleri anlatmıyoruz.
Moda tasarım öğrencisi.
Sadece küçük alıntılar yapıp biraz gülümseyeceğiz.
Bahar'cığım ben sözümü bitirmedim. Bir. İkincisi e, şu an konseptimiz dönem. Senin e, çıktığın şarkı doksan sekize ait, iki binlere ait neredeyse bir şarkı. Hani kıyafetin evet yetmişlerde filmlerde izlediğimiz kadar çok kısa etekler doğru ama daha yüksek topuklar. Ayrıca da yani bilmiyorum, ben seni hiçbir döneme ait bulamadım. Beğenmedim ben Bahar'ı hiç.
Beğenmedin peki. Yağmur, derin düşüncelerden.
Zaten sana da hitap etmemiştim.
Yok bence etme zaten canım.
Hedef kitlende yok mu Selay?
Yağmur'a ettiğimi düşünüyorum.
Yok.
Hedef kitlende yok mu Selay?
Yok.
Peki.
Bahar bir ilk önce ayakları yamuk durmasa daha iyi olacak bence. Biraz
Ben böyle durmayı seviyorum Yağmur. Sen de yürüme dersi alsana.
Ee, neyse Bahar'cığım, ben senin gerçekten hiçbir döneme ait olmadığını düşünüyorum. Aynı kendin gibi. Ama yaptığın e, hareketli şov, kalemle şarkı söylemeni beğendim.
Sen hangi döneme aitsin? Pırlanta dönemi mi, altın çağ mı?
Ee, tatlım senin algılayamayacağın bir çağ. Ee, <chuckles>
Benim algılayamayıp senin algılayabileceğin bir şey yok ama.
Bahar'cığım bence üzerimizdeki kıyafetlerle olayı algılayıp algılayamayan kişiler görünüyor.
O zaman üzerimdeki kıyafetler üzerinden yorum yap.
Ee,
Senin gibi hiçbir döneme ait değil değil mi?
efendim? Sen beni duyamadın galiba.
Neyse ben söyledim. Daha iyi dinlemen gerekiyor.
Bunu sen söyledin. Bunu sen söyledin. Ben de bunu sana açıkladım. Burada bir döneme ait olup algılamayan biri varsa o da sen olarak görünüyorsun şu anda. Anladın mı? Ben senin şovunu beğendiğimi söylüyorum.
Anladım.
Kalemle şarkı söylemen gayet güzel bir fikir.
Hazır mısın?
Aha.
Bol şans, geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Yetmişler desem değil, seksenler desem değil, doksanlar desem değil. Anca bu senelerde her bir yer seneden karıştırmış gibisin. E annenin peruğu varmış evde sanki. O peruğu alıp çıkmışın gibi duruyor başında. Bir, yetmişlerde çocuğum muz çorap henüz çıkmamıştı ayağına giydiğin. Öyle bir şey yoktu benim bildiğim arkadaşlarımda. seksenler veya doksanlarda çıktı. Çok net hatırlamıyorum ama yetmişlerde yoktu. Bir de kaç yaşındasın yetmişlerde?
Bu yaştayım. on sekiz.
on sekiz. Bu makyajı yapamazdın. Sokakta bu kadar aşırı bir makyajla. Belki gece kulübüne, işte matinalara gidilirdi okuldan çıkan kızlar. İşte yapmak için belki yapabilirdi bu makyajı. Ben hiçbir şeye benzetemedim. Şovun güzeldi. Demek ki bir ikonlar olursa başarılı olacaksın gibi bir his var. Ama arkadaşlarım ne derler bilmiyorum. Altı.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba Nur Yerlitaş Hanımefendi.
Ne oldu, tırnaklar gitmemiş?
Aslında üç tanesi gitti. Yedi tanesi kaldı.
Aa, sen deli misin?
Ve alıştıra alıştıra kesiyorum.
Aa, Allah Allah.
<laughs> Her gün biri kırıldı. <laughs> İtiraf edeyim.
Ay bravo sana, tebrik ediyorum seni. Ne kadar sözümü dinliyormuşsun.
Ben de evreni dinleyeyim dedim. Bir gün hepsi kırılacak. O yüzden kesmedim.
Ama sen beni dinlemedin.
Ama sizi de dinlemiş oluyorum böylece.
Hayır, sen beni dinlemiş olsaydın onların hepsini keserdin. Yoksa ben alır şimdi makası keserim.
Aha.
Keseyim mi?
Aa.
Neden?
Sizi yormak istemem.
Yalancı.
Aa, aa, yalan rüzgarı esiyor burada.
Yalan rüzgarı. <laughs>
Sen yorulmazsın zaten.
Bir yalan rüzgarları. Hani bir dizi vardı.
Nurella, yorulmazsın zaten.
Ama sen, bak sen herkesi kandırmaya çalışıyorsun.
Keselim.
Beni sakın deneme.
Ben herkesi trollüyorum ama sizi trolleyemiyorum zaten. <laughs> Öyle bir çabam da yok.
Neden? Neden?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Benden.
Evet.
Korksaydın o tırnakları keserdin.
Böyle sıfır filan veriyorsunuz. Bir de üzülünce herkes üzülüyor. Yani siz üzülünce herkes üzülüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz ben- benziyorsunuz. Mesela sizin gençliğinize eminim çok benziyor. Yüz olarak, sima olarak, değil mi? Akraba olabilirler. Şu anda sizin gençliğinizi görüyorum burada. on sekiz yaşlarında filan.
Ha.
Ay ben on sekiz yaşında böyleydim ha.
Ne?
Ha.
Böyle.
Gömlek
Aa, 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 böyle bak.
Onu babası, onu dayıları babası ne yapardı biliyor musun?
Aa, bu böyle.
Ama sima olarak çok benziyorsunuz. Yani yüz yuvarlak, gözler büyük, bak burun, dudaklar.
Gözler iri filan, evet.
Yani hemen ben de onu çağrıştırdı.
Çok seviyormuş beni. Ama korkuymuş, sevgi değil.
Bugün itiraf etti. Meğer sevgi değilmiş o, korkuymuş.
Hayır, hem sevgi hem korku.
Ben se- ben sevgiden önce saygı istiyorum.
Bahar'cığım bir karar ver canım.
Niye? Saygı. Sen o tırnakları kesmedin ya. Çok alındım.
Ama ben o kadar yorulmuşum ki geçtiğimiz hafta ağlamaktan ve üzülmekten hiçbir şey yapamadım.
Ben mi ağlattım seni?
Dışarıya canım çıkmak istemedi.
Aa.
Bütün tatilimi evde geçirdim son gün dışında.
Aa.
Şimdi gelelim sana. yetmişlerde e, bana yine Türk sinemasını hatırlattın.
Aha.
Orada böyle e, başrol altı oynayan ya kötü karakter ya kıskanç böyle şeyler olurdu. Filmde, yani filmin star yıldızı değilsin. Böyle e, olur. Bu çoraplar vardı Uğurkan.
Var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Onun için sordum.
Yani evet, e, papuçlar çok uyuyor. Tabii eteğin, e, etek, iskoç etek. Şu yakalarını çok açmışsın. Biraz kapasaydın gömleğini.
Aha.
Şöyle. Aa, bak böyle yapıyor bak. Ha ha. Yani ben numaradan yapıyorum.
Ama kapatamıyorum.
Burayı kapat diyorum, biliyorum. Bir hareket gelecek. O duruşlar, yani filmde şımarık kızlar oluyor ya hani böyle. Şımarık, bir de bir dansları var.
Evet ama sadece filmde.
Tabii tabii canım. Ve hayalleri de o kadar e, şey ki, kız yetmişlerde, hayalleri yirmi yıl sonrası.
Çok üstün.
Üstün bir zeka.
<laughs> Teşekkür ederim. O sizin üstün zekalığınız.
Nur Yerlitaş hanımefendi.
Şaka gibi bir...
Nur Yerlitaş hanımefendi.
O denli.
Poz yap. Nur gördün değil mi? Demin poz vereceğim diye düşüyordu az daha. Kendi kendine çelme
Şöyle.
Çorapları görmüyorum.
taktı.
Bakıyorum da.
Bak bak bu pozlar nereden?
Sizin için.
Aa, bugün seni hiçbiri beğenmedi. Ama hiçbiri de iyi not almış birileri değildi yani. O, o, <laughs> o, ay ben de tam bir provokatör.
Bence de.
<laughs> Onların da tabii e, eksikleri vardı Allah için söylemek gerekirse.
Evet.
Ama ben Afro'yu çok beğendim. O bonus saçlarını. Senin en yakın arkadaşın o.
Evet, ben de onu beğendim. En çok onu beğendim. Çok eğlenceli görünüyor. Böyle arkada böyle böyle yapıyor. <laughs>
Allah senin iyiliğini versin inşallah.
İnşallah.
Büyük özentisi var bu saçlar.
Denge yok. Denge yok.
Bak seni bir daha o kırmızı rujla göreyim ne yapacağım.
Ama ben çok seviyorum kırmızı ruju.
Kırmızı ruju buradan gittikten sonra evinde sür, aynaya bak. Ayna delisi, megaloman, narsist.
<laughs>
Yedi verdim.
Teşekkür ederim Nur Yerlitaş Hanımefendi.
Merhaba Bahar.
Merhaba.
Bahar değil mi? Yanlış demiyorum.
Hı hı.
Tamam. Şimdi hani kapı açıldığında, müzik başladığında o kadar güzel girdin ki içeri. Ben seni bir sanatçı gibi sanki böyle televizyona çıkmış ve playback'i, senkronizasyonu o kadar güzel yaptın ki harikaydın.
Değil mi? Düşmedi hiç.
Yani şimdiye kadar yapanlar arasında en iyi sendin.
Ve çalışmamıştım.
Yani bir şarkıcı olarak da burada insanlara e, seni e, yedirebilirdik. Sonra e, şarkı bitti. Cevaplarını almaya başladığımda bana böyle sizin kadar geri gidemeyeceğim Yeşilçamlara. Ama bu high school filmleri var ya, orada böyle şımarık zengin kızlar var. Her yakışıklı Amerikan kolejleri.
Amerikan Kolej filmleri.
Allah korusun hiç öyle değilim.
Aa,
Değilsiniz de. Değilsin, şükürler olsun. Bana onu çağrıştırdı. Hani böyle her yakışıklı erkeği peşinden süründürmeyi <laughs> seven şeyleri bende çağrıştırdı. Yani moda evet. E, yani hepsini görebiliyorum. Bu altmışlı yetmişli yılları orada sezebiliyorum. Seni her yere koyabiliyorum, her yıla. Ee, şeyi soracağım ama e, şeyi sormak istiyorum.
Bence de dönem bu işte.
Hani bu şarkıyı çok güzel yaptığın için sesin nasıl?
Aa, bir Ebru Gündeş şarkısı okuyor.
aa, lütfen dinleyelim.
Gerçekten.
Valla bir
Harika.
Hadi oku.
Neden neden biliyor musunuz?
söylesene bir şey.
Biz bayıldık.
Çünkü e, çok güzel yapıyorsun yani. O mikrofon olsaydı elinde, hani bambaşka bir kıyafet olsaydı, bambaşka bir şey.
Evet, playback yapmayı da çok seviyorum, şarkı söylemeyi de çok seviyorum.
Bir tane söyler misin? Dinleyelim şöyle bir akapella.
Ebru'nunkini söyle, o gün söyledin ya.
Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana eşsiz dansını. Sularını sularına kor gibi düştüm yükselttim bak nabzını. Cadı kazanını fırlat, her şeyi bir bir yak. Asabi hallere gerek yok aa. Eteğini canlı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi
Yeter, yeter.
Yeter.
göster.
Yeter.
Durmaz.
Yeter, yeter.
Ee,
Ya.
Bir tane daha var, onu söylesin.
şöyle, bu sesini gösteren bir şarkı
E
Öbürü,
değil yani.
değil.
öbürü.
Evet.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Hangi şarkı anlamıyorum ki.
Böyle biraz meyan, içinde meyan olan mesela bir şey yok mu?
Söylesene. Yeş...
Söyleyin.
Bir arabesk söyle.
Düet yaptınız ya.
Yağmur söyle.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan hep yanar. Kaçsam kaçamam her yerde kokun var.
Her yerde kokun var.
Sensiz uyandım kaçıncı günüm, aynada gördüm yorgun yüzüm bana hiç tanıdık gelmiyor inan.
Sensiz uyandım, kaçıncı günüm aynada gördüğüm yorgun yüzüm bana hiç tanıdık gelmiyor inan. Evet.
Senden sonra Yaşasam da öncesini.
Boş ver, senden sonrayı geçelim. <laughs> Sen
Alıştım acı çekerek.
Ben şaka yaptım biraz ama.
ee, Bahar, eğlencelisin ama
Neydi o?
Söyleyin, söyleyin.
e, e, müzikte bir
Ama o tek
Tamam, onu da söyleyeyim.
iddianı göremedim.
Dur.
İstek var.
Müzikte iddianı göremedim. Şey güzel, eğlenceli gerçekten.
Bu da mikrofonum.
Bak bunların içinizde gerçekten en çok onunla eğlendim şu sıra. Çünkü onunla e, konuştuğum, paylaşacağım aslında bir sürü şey var böyle. Hem müzik konusunda hem yaptığı. E, karakterin çok farklı. Bilmiyorum oynuyor musun yoksa gerçekten böyle misin? Hani evde babanla böyle mi konuşuyorsun mesela? Evet, soru işareti.
Babam izliyor. Aşkım babacığım, seni çok seviyorum.
Evet, çok güzel ve gerçekten size, size çok benzettim. Yani buradan göremiyorum, gördüğüm kadar diyorum. Yüz formu, gözleri.
Yaklaşayım mı?
Yaklaş bakayım. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Evet, gözler falan.
Valla
Ay bu, bu
Değil mi ya?
benziyor.
Çok benziyor.
şeye benziyor, e, Gönül Akkor'a benziyor.
E siz de mutlaka ona benziyorsunuz.
Yok yok, yüzünü hakikaten
Bak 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 bak.
Ama gözlerinizin iriliği
benziyor şimdi.
Gönül Akkor.
falan güzellik benziyor.
Yani şimdi size burada sana biraz az puan
Onun gibi.
Geç yerine.
verdiler.
Tamam.
Ee, ama ben iddianı sürdürmeni, devam etmeni istiyorum. Çünkü olabilir, bu program kötü oldun diye her program kötü e, not alacaksın anlamına gelmiyor. Ben sana bir on veriyorum bu programda.
Aa!
Evet.
Ay inanmıyorum.
İddianı, evet, iddianı devam ettir.
Teşekkür ederim.
Ben ra...
Şarkıyı oku.
Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarını.
Bence şarkı söylemesin artık. Ha?
Söyleyin bilsin.
Bir şan dersi al sen. Bir güzel bir şan dersi al, bak beni dinle. Güzel bir şan dersi al.
Güzel bir daha.
Alırım. Ders almayı çok
Bir sene,
Söyleyin.
seviyorum.
bir sene boyunca bir şan dersi al.
Aha.
Bayağı bir düzelecek. Çünkü bir kararsızlık var.
<laughs>
Seste böyle e, çok detoneler var.
Öyle okuyor.
Uyumsuzluk var.
Söyleyin
Ritimlerde de var aynı
Bir de çok
bir daha
şey.
heyecanlanıyorum.
anmasın benim adımı.
Ama
Söyleyin dahi inanmadım yalanlarını.
Daha unutmadım yalanlarını. Mahşere sakladım günahlarını.
Söyleyin adım.
Tamam sus. Ah.
İzlemek
ne olur ne
Yeter.
güzel, dinlemek
ne ne olur ne olur.
İçimi kalk.
kolay değil.
Ne olur ne olur. Bak hemen hemen.
Bir adım atsam bana doğru, görüversem sonra. Bir de halim varsa yalnızın. O da bunu görse bari bir kere olsun. Ne olur ne olur göz göze gelsek senle sonra. Dursa bir anda tüm yalanlar. Unutsak neymiş dünya hali.
Bak gözlerime perde düştü. Gözlerime perde düştü Bahar.
Ayol biri bunu alsın buradan.
Deva, de, devam edersen puanımı indireceğim ama.
Ya tamam susuyorum.
Bağımlı.
Tamam sustum sustum.
Şimdi
Yeter.
Hey.
Bahar.
<laughs> Tıp.
<laughs>
<laughs>
Çok şeker değil mi?
Sevgili Bahar.
Hı.
Biz dönem derken sen bir şey yanlış anlamışsın. Biz senin lise döneminden bahsetmedik. Modaya hani <laughs> modada önemli altmışlar.
Bu espri benim de aklıma gelmişti. <laughs>
Bir sus, beni coşturma. Modada altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar bile olabilir. Ama senin lise dönemin olamaz hayatım. Ee, çok iyi bir şov görsün. Bence de sen sahnede olmalısın. Kimler şarkıcı oldu, kimler kraliçe oldu, sen de olursun.
Bak çok doğru bir şey söyledin.
Önemli olan sahnede çıktığın an bak bizim gibi, hani ben artık e, kendimi, benden daha tecrübeliler de var ama ben de artık bir şeyi atladım, bir level atladım.
Hı hı.
Ee, bak hepimizi alıyorsun. Hepimizi alıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, teşekkür etme, alıyorsun ama aldığın şekli de eğitmen lazım. Anladın mı? Bu alışverişi de eğitmen lazım. Bence dinle bak bu kadar önemli bir sesi. Ee, hemen şan dersine başla. Sen sahnede ol.
Kesinlikle.
Çünkü sen bir stil ikonu olamayacaksın. Şu an, dur şu an gidişatına göre göreceğiz.
Ama öyle söylemeyin.
Belki de buranın birincisi olacaksın. Türkiye'nin en şık kadını, genç kadını, genç kızı olacaksın. Orasını bilemiyorum ama aklını kullanırsan sen çok ekmek yersin. Hadi çok düşük vermeyeceğim. Yedi.
Teşekkür ederim.
Evet Bahar'cığım, star olabilir- olabilirsin, popüler, popüler olabilirsin, en ünlü kişi dünyada olabilirsin ama e, insan olmalısın bir, mütevazi olmalısın ve hiçbir zaman da kendine
Hı hı.
Yaşasın tribünler.
çok fazla bir şey <laughs> zannetmemelisin. Çünkü bütün yıldızlar böyle yıldızlar çok çabuk sönerler ve giderler.
Hı hı.
Benim düşünce böyle. Herkes aynı benim için. Ve sen böyle çok fazla uçma bence de. Çünkü hayat ders verir sana bundan sonra. Her şey temiz kalbinde yap düşünüyorum.
Hı hı.
İyi niyetli.
Ay benim aşkım neler
Teşekkür ederim.
Ama söylüyorum şimdi.
söylermiş. Tribünler alkış nerede?
Yok, turbinli yok
Bravo,
Şaka yapıyorum.
yani.
bravo, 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 bravo Ivana.
Yani neden bunu söylüyorum? Ben zaten e, o yıldızın işi hiçbir zaman da kendimi göstermedim ve e, mütevazi olmaktan benim için en önemli bir şey. E, ama şimdi başka bir şey söylemek istiyorum. Çok modanın dışında çıkmışsın Bahar'cığım. Yani modanın dışında çıkmak bu kadar <coughs> bana rahatsız ediyor.
Ee, biraz modanın içinde ol lütfen. Çünkü sonuçta hakikaten burada da işte benim stilim. Moda bir program. İki sene emek verdik bir, bu, bir, bu programda.
Ben biraz hani preppy girl havaları yaratmaya çalıştım yine.
Komedi programda da değil. Oyuncu programda değil. Yani ben e, artık yani çok güzel oyna, küçük oynamalar yapabilirsiniz, edebilirsiniz ama bu kadar sahte ve yani fazla yapma. Çünkü sonuçta yani tutmayacak, tutmaz. Mini etek, mini etek. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe tight. Pazartesi, salı, çarşamba tight. Lütfen mini etekler artık vazgeç.
Hı hı.
Hafta içinde başka kombinler görmek istiyorum sen, seni. Mini etekle gelsen ben de düşük puan alırsın.
Ben de öyle.
Şu anda yetmişlere göremiyorum karşımda. altı veriyorum.
Teşekkür ederim hepinize.
Rica ediyorum.
Bye bye.
Bye bye.
Sen ne müziği dinliyorsun bu arada? Ne müzikleri, ne kimleri dinlersin?
Arabesk.
Döneceksin bir gün diye yeni bir aşk düşünmem bile.
Hiçbir şekilde böyle buraya gelme hakkın yok yani. Hiçbir şekilde yok.
Çizme aynı, tulum aynı.
Başka kemer vardı. Kemer başka.
Kemer başka, çanta başka.
Bence şuradan daha güzel yakıştı üzerine.
Sağ ol.
Yani e, doğru kişi taşıyor.
Leyla, Leyla, sarılsam sana canım, dalsam rüyalara.
Sevgili izleyiciler, konsept mağdur bir güzel ama çöp poşetinden de stil çıkartma riskinden sıyrılmayı başarabilmiş bir kahraman aynı zamanda. Hangi yıla gidiyor dersek eğer tam da kafasına göre bir bohem esintisiyle geliyor, yetmişlere götürüyor bizi Esin Çepni podyumda.